Selam dostlar, herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 14. gündeyiz. Şınav çekme konusunda. Bugün kararsız kaldım. 200 tane mi çekeyim, 150 tane mi çekeyim? Hala da kararsızım. Bunu 150'ye gelince artık devam ettirip ettirmeyeceğimi o zaman fark edeceğim. Yani o zaman düşüneceğim. Onun dışında kanala çok bakmıyorum. Yani video atma konusunda çok video atamıyorum. Bunu her videoda söylemem de apayrı bir sıkıntı. Her neyse, dediğim gibi arkadaşlar, düzenli şekilde haftada bir video atmayı düşünüyorum. Ama onun dışında da şimdilik böyle yani. Atlet gözüküyor ya. Sıkıntı yok arkadaşlar. Atlet aslında kış olduğu için atlet giyiyorum yani, normalde giymem de. Ama önemli değil. Her neyse, şınav çekmeye başlayalım ufaktan, yavaştan. Spor yaptım bugün, spor da yaptım. Kollarım ağrıyor, o yüzden 150 mi yapayım yoksa 200 mi yapayım diye kararsız kaldım ama geçen videoda da düzenli olarak 200 tane çekeceğimizi söylemiştik. Sıkıntı yani bir dediğim diğerini tutmuyor. Her neyse, devam edelim arkadaşlar. Biz ufaktan başlayalım. Olmadı 200 tane yaparız. Ne yapalım? 1, 2, 3, 30. Video amaçlı şınav çekmek gerçekten de güzel bir şey. Yani güzel bir şey. Onun dışında da abone olmuyorsunuz. Abone zaten düşük. Devam edelim.
50. 50 yaptıysak 150'de yapamayız. Ben aslında bugün 100 tane şınav çektim. Dedim bir 150-200 tane de daha da çektim, yani ne olacak? Şınav iyidir. 70. Yanlış mı sayıyorum, bana mı öyle geliyor? Boş verin ya. Çok da önemli değil. Kollar nasıl gözüküyor bu arada? Şöyle. Biraz eridim gibi. Devam edelim. 85. Bir 100 yapalım, sonra dinlenek. 100. 150'de bitireceğim galiba.
Öyle. Devam edelim. 111. Bu videolardan etkilenerek şınav çeken var mı arkadaşlar? Merak ettim. Abi ben videoyu baştan sona kadar izliyorum. Etki ediyor mu? Merak ettim. Yorumlarda yazarsanız güzel olur. 30. Bu arada nasıl 30 oldu bilmiyorum. Herhalde yanlış saydım. Yani normalde benim şu sağ veya sol üst köşeye bir sayaç gibi bir şey koymam lazım. Ki hem benim açımdan hem de sizin açınızdan güzel olsun. Ama uğraşmıyorum. Video yorucu oluyor. Videoyu çekmesi yorucu. Onu editleyeceğin üstüne bir de ya sıkıntı ya. 30 oldu. Devam edelim. Damar niye çıkmıyor ya?
41. Neden 41'de durdum? Devam edebilirdim 45'e kadar. Ama 41'de durdum. Ne yapalım? Bazen oluyor böyle şeyler. Nefes sıkıntı ya. Devam edelim. 150 idealdir. Geçen videoda da 200 idealdir dedim ama bu videoda da böyle oldu. Arada olur böyle şeyler. 100 dersin ama 10 tane şınav çekersin. Yani yapacak bir şey yok. Her neyse. Gördüğünüz gibi abone sayısı da düşük. Abone olursanız ekstra bir güzel olur. Şöyle durayım da kolları biraz büyük gözüksün. Belki izlenmeler falan artar. Her neyse. Abone olup yorum like atmayı falan unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Şöyle bir poz da vereyim. Her neyse, görüşürüz.